Rüyada mezar görmek ne anlama gelir? Rüyada mezar görmek olumsuz olarak yorumlanır. Genelde mezarı pis olarak yorumlayanlar vardır. Mezarlık evlere ve oralarda oturan her çeşit insana delalet eder. Rüyada mezarlık görmek bir takım şeylerden ibret alacağınıza, günahlardan yana pişman olacağınıza delalet eder. Rüyada mezarlık görmek arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerektiğine, manevi hayatınıza önem vermenize işaret eder. Rüyada mezar ya da mezarlık görmek vaaza, nasihate işarettir. Kur'an okumaya, korkmaya, dünyadan ilgisini kesmeye, ölümü hatırlamaya delalet eder. Mezarlık inancının zayıflığından sonra inancının kuvvetli olmasına işaret eder. Rüyada mezarlık ziyaret etmek ise ekonomik olarak kendinize dikkat etmeniz gerektiğine, Peygamberimizin sünnetlerini yerine getirmeye, insanlara moral motivasyon yapacağınıza işarettir. Rüyada mezar taşı görmek ise vermiş olduğunuz sözleri yerine getirememeye işaret eder. Rüyada mezar yapmak ise ev tamirine işaret eder. Rüyada mezar kazmak ise birisini aldatarak onunla evlenmeye, ahiret işleriyle meşgul olmaya, ahiret hayatına ciddi manada hazırlanmaya işaret eder. Rüyada tanıdık birisinin mezarını görmek ise olumlu rüyalardan birisidir. Eğer kişi ölmüş tanıdığının mezarını görürse onun ruhuna dua okumalı. Rüyada mezarların yarıldığını ve ölülerin kabirlerine çıktığını görmek, düşmana karşı zafer kazanmaya işaret eder. Mezarlara yağmur yağması ise Allah'ın rahmetinin bol olacağını işaret eder. Rüyada mezara girmek ise ekonomik noktada dikkat etmesi gerektiğine, yolculuğa çıkmaya işarettir. Rüyada mezara konulup üzerinize toprak atılması ise inanç noktasında eksiklerinizin olduğuna, inancınızı koruma adına bilgi sahibi olmaya, sıkıntılardan kurtulmaya, feraha ermeye işaret eder. Rüyada mezar satın almak ise bekarlar için evlenmeye işaret eder. Rüyada mezar örtmek ise sağlıklı olmaya, mala kavuşmaya işaret eder. Rüyada ölmeden mezara girmek ise bir hanım için evlenmeye, erkek için geçici olumsuzluğa işarettir. Rüyada mezarlar arasında dolaşmak ise olumsuz insanlarla beraber olmaya işarettir. Rüyada üzeri yeşil mezar görmek ise o kişinin rahatının yerinde olduğuna işaret eder. Rüyada mezar başında ağlamak ise rüya sahibinin çaresizlikten kurtulmasına, iç dünyasının olumlu yönde değişmesine, Allah'ın izniyle sevineceği durumlar yaşamasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.